Harika bir kutu açılışıyla daha karşınızdayım. Bu videoda Türkiye'ye geldiği zaman birçok insanın tercih edeceğini düşündüğüm bir modeli kutusundan çıkartacağız ve biz de bu modeli daha Türkiye'ye gelmeden yurt dışından temin ettik. Bahsettiğim model şu anda sahte bir kutuda bulunan Xiaomi Redmi Note on S olacak. Şimdi bir Xiaomi Redmi Note on serisini tanımak gerekiyor öncelikle ki bu telefonun ne kadar önemli olduğunu anlayın. Biliyorsunuz Xiaomi Redmi Note dokuz serisiyle beraber Türkiye'de uygun fiyatlı telefon anlayışı değişmişti ve çoğu insan Xiaomi Redmi Note dokuz serisini tercih etmişti. Şimdi ise Xiaomi Redmi Note on serisi çıktı ve üç farklı model bulunuyor bizim tercih edebileceğimiz. Xiaomi Redmi Note on, Xiaomi Redmi Note on S, Xiaomi Redmi Note on Pro. Şimdi Xiaomi Redmi Note on şu anda üç bin lira civarlarında satılıyor. Xiaomi Redmi Note on Pro ise dört bin lira civarlarında satılıyor. Peki ben üç bin liralık bir uygun fiyatlı telefon satın almak istemiyorum ama dört bin liralara kadar da çıkmak istemiyorum. Birazcık performans olsa da arada bir şey bulsam olmaz mı diyenler için işte Xiaomi Redmi Note on S karşımıza çıkartılıyor. üç bin liralık Xiaomi Redmi Note ondan üç tane farkı var. Kamera daha iyi hale getirilmiş, işlemci daha iyi hale getirilmiş ve renkler değiştirilmiş. İşte sizlere orta şeker, herkesin tercih edebileceği efsane bir telefon. Kutunun detaylarına bakamıyoruz çünkü bunu bize Emre gönderdi ve Emre telefonu yurt dışından temin ederken tabii ki zorluklarla karşılaşıyor. Bir telefonu yurt dışından getirtmek, bu ofisi açmak gerçekten kolay değil. Bundan dolayı bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Eğer siz de farklı telefon modelleri satın almak ya da bu modele bakmak ve telefon satın almak isterseniz de Emre ile alakalı açıklamalar kısmına ben gerekli linkleri bırakıyor olacağım. Ona oradan direkt ulaşabilirsin. Abi gel, sana göstereceğim şeyler var. Çakma kutu nasıl oluyor? Ona da bir bakalım. Bak, Xiaomi yazmış. P O C M Context, Xiaomi adaptör, U S B C kablo falan, buraya bayağı bir şey döşemiş. Ama bu sahte bir kablo, tamam mı? Yani sahte bir, pardon, kutu. Şöyle bir açıyorum ve içerisinde birebir hiçbir kutu içeriği değişmemiş modellere var. Bak, aynı kılıf yine burada. Adaptörler ve U S B kablomuz yine burada. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bir kere bir telefonun üstünde neler var ona bakalım. altmış dört megapiksel çözünürlüğünde quad kamera diyor. Yani arkada dört farklı kamerayla karşılaşıyormuşuz. bir, iki, üç, dört tane kamera burada var ki ben bu kamera tasarımı seviyorum. Fena değil. Alt tarafa doğru baktığımızda ekran, işlemci ve şarjla alakalı da detayları görebiliyoruz. Ben bunu buraya koyuyorum. Gelelim buraya. Xiaomi tarafından tasarlanmış bir kılıfımız var burada ki ben bunu hemen takacağım. Çünkü var ya, bak ilk defa ben açtım, gördün mü? Meslek hastalığım var iki tane. Bunlardan bir tanesi kutu açılışında kılıfı takmayı unutuyorum. Kılıf biraz temiz değil. Daha önce takılmış. Onu anlıyorum ben. Ama dediğim gibi yurt dışından telefon getiriyoruz. Hani böyle şeylerin olması normal. Mis gibi oldu. Hani burada ne varmış? Burada tabii ki bir Type-C kablomuz var artık. Xiaomi'de her telefonda görmeye alışkın olduğumuz Type-C kablosunu direkt olarak buraya takabilirsiniz. Tekrar şöyle bir baktığımda nelerle karşılaşıyorum diye bakacağım. Burada bir adaptörümüz var ki bu adaptör hemen bakayım yirmi yedi watt gücünde değil otuz üç watt gücünde maksimum bir güç bizlere verebiliyor. otuz üç watt'a kadar güç verebiliyor. Kutu içeriğinde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir herhangi bir detay kutunun içeriğinde göremiyorum. Peki bu Xiaomi Redmi Note on S Türkiye'ye geldiği zaman çok fazla ses çıkartacak olan telefon arayüzde kasıyor mu? Kamerası iyi fotoğraf çekiyor mu? Oyun oynarken beni zorlar mı? Gelin ilk soruların cevaplarına yakından bakalım. Bu telefon size daha ne etsin? Yani en güncel sürümlerle karşımıza çıkıyor ki telefona karşıdan baktığınız zaman bence güzel. Yani fiyatını, uygun fiyatlarını düşündüğümüz zaman hani öyle kalın çerçeveler falan değil, artık yeni nesil tasarıma uygun fiyatlı telefonlarda ayak uyduruyor. Şöyle bir devam edelim ve görmüş olduğunuz gibi yeni nesil arayüzle hemen karşılaşmaya başlıyoruz. Hemen Türkçeyi seçiyorum ve Türkiye ile devam ediyorum. Telefonun nerede olduğunu bilmesi gerçekten güzel. En azından Çince ile onunla bununla bizleri uğraştırmıyor. Gayet güzel bir şekilde karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Hemen şöyle bir alt kata bağlayalım. Wi-Fi'ye bağlandık ve telefon yavaş yavaş kurulurken ben de size özelliklerinden bahsedeceğim. Uygulama verileri şu anda kopyalamak istemiyorum. Çünkü telefonun hemen arayüzüne girip detaylardan sizlere bahsedeceğim. Bu arada kurulum yapılırken ben birkaç detaydan daha bahsedebilirim. Ama önce bir şu iç kurulumları da tamamlayalım. Bundan sonra devamlı bildirim halinde geliyor. Gerçekten insanı rahatsız ediyor. Ve telefonun Mi hesabı kurup kurmak istemediğimi soruyor. Onu da istemiyorum. Şimdi hemen bunu da atlıyorum. Bir parmak izine bakalım mı? Parmak izi nasıl çalışıyor? Buna da bir bakalım. İlk olarak bir desen oluşturacağım. Xiaomi'nin şu özelliğine çok sinirleniyorum. Yani topu topu bir parmak izi okutacağım. Bazen dört saniye, bazen on saniye seni okuman için bekletiyor. Ve parmak izi sensörü yan tarafta. Şöyle dokunuyorum gördüğünüz gibi. Fena değil. Titreşim yapıyor ve onu bana hissettiriyor okuduğunun. Ve dokunduğum anda okuyormuş gibi hissediyorum. Hemen yanlarına da diyor basit bir şekilde ekleyin. Şöyle şöyle devam ediyorum. Yanları da okuttuk ve bitti. Parmak izi okumayı başarıyla tamamlamış olduk. Benden evimi, tarlayı, tüm bilgilerimi istiyor. Hepsini vermeyi kabul ediyorum. Ve klasik bir görünümü de kabul ediyorum. Kurulumu tamamladım. Artık on iki arayüzüne girmeye hazırım. Uygulamalarda yükleniyor. İlk olarak ekrandan bahsedeceğim. Şimdi buradaki ekran güzel bir ekran. Ondan bahsedeyim. altı nokta kırk üç inç büyüklüğünde bir ekranımız var ki bu ekran hani altı nokta yedi olsa yedi olsa büyük olurdu. altı inç olsa biraz küçük olurdu. Bence tam olarak kullanmamız gereken ekran büyüklüğü olarak karşımıza çıkıyor. Ekran AMOLED bir ekran ki bu renklerin güzelliği de karşımıza çıkıyor. Yani telefon ekrana baktığınız zaman bir wow diyorsunuz. Hani uygun fiyatlı bir telefonda görmek istediğimiz ekranlar artık bunlar ve çözünürlüğüne baktığımız zaman da bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlüğü görebilmek mümkün. Bu da gayet yeterli. Çünkü artık iki K ya da dört K'ya çıktığımız zaman ne yapacak? Bizi sorun çıkartacak. İşlemciyi gereksiz yere yoracak. Bunu istemeyiz. Gorilla Glass üç ile korunan bir ekranımız var. Ekranın ortasında delik çentiği görebiliyoruz ki bu delik çentik ve alttaki kalın çerçevelerle beraber yüzde seksen üçlük bir ekran kasa oranına ulaşabiliyoruz. Şimdi bu alttaki kalın çerçevenin sebebi de şu. Hani yanlışlıkla parmağınız değmesin, sizi rahatsız etmesin. Bunun iyi bir detay olduğunu söyleyebilirim. Ekran hakkında söyleyebileceğim son detayda dört yüz elli nit standart ama güneş ışığı altında ya da H D R içeriklerinde bin yüz nite kadar çıkabilen bir ekranda karşılaşabiliyoruz. Ayrıca bu telefonda I P elli üç var. Yani üzerinde yanlışlıkla bir su geçtiği zaman öyle hemen korkmanıza gerek yok ki bu da önemli detay olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi sizlere işlemciden ve kameradan da bahsetmenin vakti geldi. Şöyle bir çevireyim. Bu arada parmak izi tutuyor mu diye sorarsanız da canlı canlı göstermiş olduk. Şöyle bir bez alayım. Hemen şöyle arka tarafı sileyim. Sildim ama tam silememiş de olabilirim. Telefon siyah olduğu için buradan o kadar da belli olmuyor. Kameradan biraz bahsetmem gerekiyor. Kamera detayı önemli detay çünkü Note ondan daha iyi. Note on Pro'dan bir tık daha aşağıda bir kameramız var. Ana kamera tarafına baktığımız zaman Note onda kırk sekiz görürken burada altmış dört megapiksel çözünürlüğünde bir kamerayı görebiliyoruz. Note on Pro'da yüz sekiz vardı ki karşılaştırmayı da büyük ihtimalle ben yapacağım. Şöyle söyleyeyim, yüz sekize eğer bütçeniz yetmiyorsa o kadar da önemli detay değil. Zaten gidip Google fotoğrafları yükleyeceğiz ya da sileceğiz. Hani ya da sosyal medyaya yükleyeceğiz. Bunun iyi bir detay olduğundan bahsetmem gerekiyor. Telefonun diğer kameralarına baktığımız zaman sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir geniş açılı kamera, iki megapiksel çözünürlüğünde makro açılı kamera ve iki megapiksel çözünürlüğünde de derinlik kamerasını görebiliyoruz. İşin en güzel kısmı bu telefon dört K otuz F P S videolar çekebiliyor. Yani uygun fiyatlı diye bizi Full H D'ye mahkum etmiyor. Şimdi gelelim arka tasarıma. Ben arka tasarımı beğendim. Farklı renkleri zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Ben bu rengi beğendiğimi söyleyebilirim. Kılıfla zaten özellikle güzel olur ama açık renklerde tabii ki tercih edilebilir. Buralardaki Redmi yazıları, dokunuş hissiyatı falan da gayet güzel. Geçelim ön taraftaki kameraya. Ön taraftaki kamera bizi o kadar mutsuz edecek gibi durmuyor. Tabii bunu önce bir denemek gerekiyor. Hemen şöyle ilk fotoğrafımızı bir çekelim. Şöyle arka kamera var. Arka kameranın da bakarız. Bayağı da bir şey yaptırdı hemen. İlk defa girdik ya. Burada yine Aykut abi var. Çekimleri Aykut abiyle gerçekleştiriyorum. Şimdi Xiaomi telefonlarda dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da ne? Şu. Ve Aykut abi de saçını düzeltiyor. Tabii ki o değil. Burada filtre yüzünüzü pürüzsüz bir hale getiriyor ve sizin bakın böyle bebek suratlı falan yapıyor. Bunu kapatın ki gerçek yüzünüzü ya da işte gerçek, hani <laughs> gerçek o manada değil yani böyle daha gerçekçi bir resim görebilirsiniz. Yapay zekayı açabilirsiniz. Ayrıca eğer etraf çok parlaksa buradaki H D R A'ya basarak yani otomatik bir şekilde H D R'ın açılmasını da sağlayabilirsiniz. Hemen ilk fotoğrafımızı çekelim mi? Çektik ve hemen şöyle bir yakından bakalım. on üç megapiksel çözünürlüğünde öyle çok yüksek çözünürlüklü bir kamera beklemiyoruz ama yüzümüzdeki tüm detayları ve Aykut abinin masum <laughs> gülümsemesini de çekmiş, gayet güzel bir fotoğraf olmuş. Şimdi hemen şöyle bir kameranın arayüzüne dolaşmak istiyorum. Note on modeli kamera arayüzünde beni biraz üzmüştü yavaşlığıyla. Burası o kadar yavaş değil gibi duruyor. Yani telefonu aldığınız zaman aynen bu şekilde bir arayüzle karşılaşacaksınız. Arka kamerada genişe geçelim. Hemen iki x yapalım. Ana kameraya geri gelelim. Hemen yapay zekalı kamerayı açalım. Şuradan bir ayar yapalım. dokuz on altı, üçe dört. Fena değil. Yani bu telefonun bence tahmini olarak üç bin beş yüz liralık bir fiyat etiketi olacak. Video tarafına geçiyorum. Burada da hemen geniş açılı kamerada videoda büyük ihtimalle dört K çekemeyecek. Evet, Full H D çekiyor ama ne zaman ki ana kameraya geçerseniz işte o zaman da dört K otuz F P S videolar çekebiliyorsunuz. Makro kamerayı da kullanabiliyorsunuz. Peki bununla yetinir miyiz? Tabii ki yetinmeyeceğiz. Gelin telefonun fotoğraflarına yakından bakalım.
Walk as far as I can go now. I keep repeating overgrown. I I think of if you passing by, round the corner meet my eyes. I don't know what we would say, but
Telefonun fotoğraflarına yakından baktık ve sizinle beraber yapacağımız şey artık biraz da performansı konuşmak olacak. P U B G'yi gözünüzün önünde indireceğim. P U B G yazarak indirmeye çalışacağım ve buradaki arayüzün ne kadar hızlı olduğunu sizlere göstereceğim. Tabii ki bu telefonun içerisi şu anda boş. Telefonun içerisi boş olduğu için çok rahat bir şekilde telefon davranabiliyor. İleride biraz daha yavaşlayabilir ama şu anki hızının bu olduğunu söylemem gerekiyor. Bu indirme hızı bu arada bizim ofise özgü olabilir çünkü bir gigabitlik bir internet hızımız var. Tabii Xiaomi bunun hepsini kullanamıyor ama kullanabileceğinin maksimumunda kullandığını söyleyebilirim. Şöyle biraz arayüzde gezelim. Bak Netflix kurulu gelmiş mesela. Hemen Netflix'i bir güncelleyelim. Hızlı bir şekilde Netflix'i güncellemeden çıkalım. Notlara geçelim. Buradan hemen ayarlara gidelim. Hemen bak hiç performansı anlatma göster diyorlar ya. Hemen sana her şeyi söylüyorum. Sistem uygulamaları, güncellemeleri, telefon hakkında kısmı. Burada bir güncelleme kısmına geliyorum. on iki buçuk mesela var mıymış güncelleme? Varmış. Yenilikler arasında neler varmış? Sistem dengesi artırılmış mesela, bak bunlar güzel. dört buçuk megabaytlık bir güncellemeymiş. Çok büyük değil. Bu arada bakın şu şey, depolama alanındaki farklı grafikler yeni sürümle beraber geliyor. Eski telefonlarda yakın zamanda güncelleme alacaktır tabii ama telefonun en iyi şekilde geliyor olması oldukça önemli. Android on bir ile geliyor ve Android on bir ile geldiği için de Android on iki güncellemesi daha neredeyse hiçbir telefonda yok. Bundan dolayı en güncel sürümü kullandığınız için her zaman için mutlu olabilirsiniz. Telefonun içerisinde Snapdragon bir işlemci yok. MediaTek Helio G doksan beş işlemcisiyle karşılaşıyoruz. Note on işlemcisinden bir tık daha iyi ancak böyle biraz kafa kafaya kalıyor Note on Pro işlemcisiyle bir tık geride kalıyor. Ondan bahsedeyim. Ve baktığınız zaman altmış dört gigabaytlık depolama alanında altı gigabayt RAM ile yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanında da altı veya sekiz gigabaytlık RAM ile karşı karşıya kalıyorsunuz. U F S iki nokta iki kullanılıyor. Peki yok mu bir P U B G'miz? Bakın burada mesela Game Turbo var. Oyun içi kısa yolları, eller serbest aramalar gibi burada birçok detayı değiştirebiliyorsunuz. İzinleri verip oyun oynamaya başlayabiliriz. Gelin biraz da performansa yakından bakalım.
Walk as far as I can go now. I keep repeating overgrown.
Performansa yakından bakmış olduk. Şu Game Turbo'nun içerisine de girmek istiyorum. Burada biraz daha gösterebilirim sizlere. Güvenlik kısmı mesela burada ayarları hemen yapabilirsiniz. İşte Game Turbo oyun deneyiminizi geliştirsin. Burada ekran oyunları ana ekrandan kaldırma gibi. Mesela performans modunu optimize edebiliyorsunuz. Sesi yükseltiyor. Geliştirilmiş ses diyor mesela. Ses demişken artık belli başlı özelliklerden de bahsetmenin vakti geldi. Hemen şöyle alt tarafa bakalım. üç buçuk milim jack girişini görüyoruz. Gayet güzel mikrofonu görüyoruz ve burada bir hoparlörü görebiliyoruz. Üst tarafa da bir bakalım. Üst tarafta da bir hoparlörü görebilmek mümkün. Stereo ses kalitesine erişebiliyoruz. Bu da hem oyun oynarken hem içerik tüketirken gerçekten güzel oluyor. Yan taraflara baktığınız zaman da burada parmak izi okuyucusunu ve ses yükseltme tuşlarını görüyorsunuz. Burada sim kızağını görebilmek mümkün. Sim kızağına da iki tane sim kart takıp kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel özellikler arasında yer alıyor. Peki telefondan bu kadar bahsedip durdum. Bu telefonun içerisinde nasıl bir batarya var ona da yakından bakmak istiyorum. Şöyle hemen pil kısmına geliyorum. Pil ve performans kısmında bu kullanımla beraber otuz yüzde otuz dokuzluk şarjda on altı saat boyunca kullanabileceğimi söylüyor. Bence bu gerçek değil ama şöyle söyleyeyim, telefon içerisinde beş bin miliamper saatlik bir batarya var ve gayet güzel bir oranda telefonu uzun süre kullanabileceğinizi söylemem gerekiyor ki şarjı da biterse kutudan çıkan adaptörle hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Telefonun son olarak bağlantı taraflarından bahsedeceğim sizlere. Bağlantı taraflarına baktığınız zaman da telefonun içerisinde Wi-Fi beşi ve Bluetooth beş nokta biri görebilmek mümkün. Furkan sizlere yakın zamanda Türkiye'de çıkacak ve oldukça ilgi çekecek telefonun arayüzünün ne kadar akıcı olduğunu, kameranın ne kadar akıcı olduğunu gösterdi. Oyunu gösterdi, kamerayı da gösterdi. Daha ne yapayım diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Bence artık bir beğeni hak ettik. Videoyu beğendiyseniz gerçekten çok sevinirim. Çok fazla emek vererek bu telefonları buraya getiriyor ve sizler için çakma kutularından çıkartıyoruz ama emin olun Türkiye'de satışa çıktığı zaman, ki bu video yayınlandığında, yani siz izlediğinizde de satışa çıkmış olabilir. Ne olacak? Biz bu Türkiye'de Türkiye incelemelerinde uzun uzun yapmayı planlıyoruz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin fikirleriniz neler? Alınır mı alınmaz mı? Tahmini olarak benim üç bin üç yüz, üç bin beş yüz, üç bin altı yüz lira bantlarında bir fiyat tahminim var. Ama tabii ki üç bin yüz, üç bin iki yüz liraya kadar da düşebilir. Bu Xiaomi belli olmaz diyor ve videoyu burada kapatıyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.